Enfes pasta tariflerinden merhaba. Yeni Dünya, diğer adıyla Malta erikli cheesecake yapacağız. Malzemeleri sayıyorum. 2 paket burçak bisküvi, 100 gram tereyağı, 400 gram labne peyniri, 200 gram krema, 1 su bardağı süzme yoğurt, 3 adet yumurta, 2 adet vanilya, 1 adet limon kabuğu rendesi, 2 yemek kaşığı dolusu nişasta, 2 yemek kaşığı dolusu un, 1,5 su bardağı şeker. Sosu için 2 su bardağı yeni dünya yani malta eriği, 4 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı dolusu nişasta, 1 su bardağı su. Hadi tarife başlayalım. 2 paket burçak bisküvi el rondosunda güzelce çekiyoruz. Çektiğimiz bisküvileri içerisine yağlı kağıt koyduğumuz kelepçeli kalıbın içerisine döküyoruz. Üzerine 100 gram erittiğimiz tereyağını boşaltıyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. İsterseniz elinizle, isterseniz herhangi bir karıştırıcı yardımıyla bunu karıştırabilirsiniz. Tereyağımız güzelce karıştı. Avucumuzun içiyle sıkıca bastırıyoruz. Bunu bardakla da yapabilirsiniz. Bisküvimizi güzelce bastırdık. Her tarafı eşit şekilde dağıttık. İç kreması hazır olana kadar bunu buzdolabına koyuyoruz. İç kreması için 400 gram labne peynirim vardı. Onu boşaltalım.
1 su bardağı süzme yoğurdum vardı. 1,5 su bardağı şekerim var. Bunu güzelce şeker eriyene kadar çırpıyorum. Şekerimiz güzelce eridi. İçerisine 1 adet limon kabuğu rendesi, 2 adet vanilya boşaltıyorum ve tekrar karıştırıyorum. Şimdi kremayı boşaltacağız içerisine. Kremamızı içerisine dökelim ve karıştırmaya devam edelim. Şimdi içerisine teker teker yumurtalarımı kıracağım. İkinci yumurtayı da üzerine kırıyoruz. Ve son yumurta, onu da kırıp karıştıralım. 2 yemek kaşığı dolusu un ve 2 yemek kaşığı dolusu nişastam vardı. Onu da üzerine döküyorum ve karıştırıyorum. 160 derecede 55 dakika 1 saat arası pişireceğiz. Mutlaka fırına ısıya dayanıklı bir kabın içerisine bir miktar su koymayı unutmayalım. İç kremamız hazır. Şimdi kalıbımıza boşaltalım. Kalıbımızı alalım ve içerisine boşaltalım. Üzerinden biraz düzleştirelim.
Şimdi kalıbımızın etrafına alüminyum folyo koyacağız. Alüminyum folyo ile güzelce saralım. Folyomuzu ne kadar kalın yaparsak kremamız o kadar beyaz kalacaktır. Kalıbımızın etrafını güzelce kalın bir şekilde alüminyum folyo ile sardık. Şimdi önceden ısıttığımız 160 derecelik fırında 55 dakika ve 1 saat arasında pişirmeye gönderiyoruz. Önceden ısıttığımız 160 derecelik fırına cheesecake'i gönderiyoruz. Yaklaşık 55 dakika 1 saat arasında alacağız. 2 su bardağı temizlenmiş malta eriğimiz vardı. Yeni Dünya. İçerisine 4 yemek kaşığı şekeri ilave ettim. İçerisine şekerimizi koyduk ve çırpalım. Güzelce ezdik ve şimdi tencereye boşaltalım. İçerisine 1 su bardağı su, 2 yemek kaşığı dolusu nişastam var. Onu ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Kaynayana kadar bunu güzelce karıştıracağız. Sonra ocaktan alacağız. Sosumuz fokurdamaya başladı. Güzelce fokurduyor şu an. Fokurdadıktan sonra birkaç dakika daha kaynatıyoruz ve altını kapatıyoruz. Şu an Yeni Dünya sosumuz tamam. Altını kapatalım. Ara ara karıştırıp soğumasını sağlayacağız. Ve fırından çıkan cheesecake ile buluşturacağız.
55 dakika oldu. Fırınımızın kapağını açalım. Ve şu an tamam. Fırını kapatalım. Cheesecake'i içerisinden almayacağız. Fırının kapağını aralık bir şekilde bırakacağız ve içerisinde soğumasını bekleyeceğiz. Cheesecake'imiz fırında ılıdı. Ve cheesecake'i alalım. İçerisine Yeni Dünya'dan yaptığımız sosu boşaltalım. Sosumuzu boşalttık. Şöyle düzeltelim. Cheesecake'i en az 6-7 saat buzdolabında bekletmemiz gerekiyor. Ama bir gece beklettiğimiz zaman daha güzel ve daha lezzetli olacaktır. Şunları alalım etrafından. Ve cheesecake hazır. Bir gece buzdolabında beklettikten sonra servise hazır olacak. Cheesecake'i dolaptan aldık ve açalım. Ve şimdi süsleyelim. Ve cheesecake'i süsledik yeni dünyalarla. Diğer adıyla Malta eriğiyle. Şimdi servise hazır. Ve yeni dünyalı cheesecake. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.